Devrimler serisinin 4. bölümünden herkese merhaba. Bu sefer Fransız devriminden 100 sene önceye gideceğiz. Hatta sanayi devriminin de öncesine gideceğiz. 17. yüzyıl İngiltere'sindeyiz. Parlamentonun krala karşı üstünlüğünü nasıl kabul ettirdiğini konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Bugün Şanlı Devrimi konuşacağız Yaşar. Önce istersen adıyla başlayalım.
Niye şanlı devrim abi? Devrimden şanlı bir şey çıkar mı?
Şanssız bir devrim var mı diye düşündüm ben. Çünkü hani işte şanlı Türk devrimi, şanlı Rus devrimi diyoruz. Ama İngilizler niye şanlı devrim demişler? Ben niye şanlı dediklerini çok takdir ettim açıkçası.
Nedenmiş?
Kansız bir devrim olduğu için. Yani kansız deyince de bu kötüleme anlamında değil. Kan akmayan bir devrim. En azından İngiltere'de kanın akıtılmadığı bir devrim olduğu için şanlı devrim demişler. Aslında bu Glorious Revolution'ı Türkçe'ye muhteşem devrim diye çevrildiğini çok gördüm ama bence şanlı devrim çok daha doğru bir çeviri diyelim ve başlayalım konumuza.
Başlayalım. Yani sen sanayi devriminde işte endüstrinin ortaya çıkışını konuşmuştun. Fransız devriminde ulus fikrinin. Peki bu şanlı devrimde ne ortaya çıkıyor?
İlginçtir aslında, ben bu şanlı devrimi atlasam mı atlamasam mı diye de düşünmüştüm zamanda. Sonra da dedim ki bizim modern demokrasi dediğimiz ya da anayasacılık dediğimiz hareketin aslında temeli, yani en büyük kazanımların olduğu hikaye bu şanlı devrim hikayesi. Belki işte Fransız devrimi kadar büyük bir ulusun doğuşu hikayesi yok bunun arkasında ama aslında modern demokrasilerin doğuşunun öncüsü bir hikaye bu. Evet, İngiltere'de daha öncesinde parlamento vardı. Parlamento işte kralla birlikte çalışıyordu. Şanlı devrimi özel yapan hikaye artık söz sahibinin parlamento olduğunu herkese kabul ettiren bir devrim olması. O yüzden de kendisinden sonra gelecek işte Amerikan devrimini, hatta Fransız devriminde etkileyen bir tarafı var. Şimdi önce bir Avrupa hikayesi çizmemiz gerekiyor Yaşar. Orta Çağ Avrupa'sını düşünelim. Krallıklar var ama artık eskisi gibi serfliklerin olmadığını görüyoruz. Fransa'da işte 14. Louis var. Avrupa'nın çeşitli bölgelerinde krallar aristokratlara karşı güçlenmiş durumdalar. Görece Avrupa'da din savaşları olurken İngiltere'de her şeyin süt liman olduğu bir dönem diyebiliriz 17. yüzyılın başlarına. Çünkü İngiltere çok fazla savaşa girmiyor. İngiltere içerisinde din temelli çatışmalar seyrelmiş durumda ki daha sonraki yıllarda bu çok ciddi bir patlak verecek. Yani Katoliklerle Britanya'daki Anglikanlar arasında ciddi çatışmaların olduğunu göreceğiz. Ama İngiltere'de suyu ısıtan ilk olay şu oluyor. Şimdi vergileri yükseltmek istiyor kral tekrardan ve bu vergileri yükseltmek için tabii her zaman olduğu gibi bir meclis onayına ihtiyaç duyuyor. Tüm meseleyi başlatan bu vergileri arttırma isteği ama bunun da yanında dinin de önemli bir çatışma unsuru olmaya başladığını görüyoruz. Buradaki çatışmayı birazcık açalım. Kral kim? 1. Charles var ki aslında 1 ve 2'yi bugün konuşacağız. Üçüncüsü ise şu anda tahtta. Kendinden önceki iki kral da ciddi iç savaşlarla mücadele etmişti. 3. Charles'ın bakalım onun hükümranlığı nasıl geçecek? Tahtta 1. Charles var. İngiltere artık papalıktan, yani Katoliklikten uzaklaşmış durumda. Yine de Britanya içerisinde bazı Katolik kiliselerde var. Bir de Püritenler var. Bunlar İngiliz kilisesinin ve genel anlamdaki Anglikanlık düşüncesinin Katoliklikten daha fazla ayrışmasını istiyorlar. Yani ortalama bir İngiliz vatandaşın Katolikliğe yanaşmasından endişe duyuyorlar her zaman.
Puritanizm de aslında safçılık, böyle olumsuz, menfi bir anlamda safçılığı da temsil eder.
Pure diyoruz ya, saf deyince böyle saf ve temiz gibi anlaşılıyor ama Türkçesi bunun direkt şeydir. Softadır yani yobazdır. İngiliz yobazları diyelim biz bunlara. Bu yobazlar aslında Anglikan Kilisesi'nin güçlenmesini ve Katolikliğin etkisinin azalmasını istiyorlar ama burada mesele sadece bir dini çatışma olmanın ötesinde. Çünkü o zaman Katoliklik demek papalığın ülke yönetimine müdahale edebilmesi anlamına geliyor. Yani iç işlerine papalığın karışabilmesi anlamına geliyor ki biz İngiltere'nin Anglikanlığa geçişini de yine 8. Henry üzerinden, çok mahrem bir olay üzerinden anlatıldığını görüyoruz.
Onu anlatsana, çok güzel bir hikaye.
Şimdi 8. Henry neden İngiltere'nin Anglikanlığa geçmesini sağlıyor? Şöyle düşün, İslam'da bir boşanma hukuku var değil mi? 3 talakla boşamak derler. Boş ol, boş ol, boş ol dediğinde boşanmış olursun ama Katoliklikte böyle bir şey yok. Rivayet o ki 8. Henry boşanmak istiyor. Başka biriyle evlenmek istiyor diyelim. Katolik kurallarına göre boşanamadığı için de böyle din mi olur kardeşim, benim boşanmam lazım diyerek din değiştiriyor. Tabii ki hikayeyi bu kadar basit ve mahrem bir olay üzerinden anlatmak hikayenin anlaşılmasını sağlamak için, yoksa arkasında siyasi sebepler olduğunu söylememize gerek bile yok. Dolayısıyla önümüzde iki tane mesele var. Hem toplumda hem siyasette çatışma yaratan meseleler. Birincisi vergi meselesi. Vergileri kralın kafasına göre arttırması parlamentoyu ve tabii ki halkı rahatsız eden bir durum. Halktan kastımız ahırında ineklerini sağan Mary teyze değil yani, ama o dönemde mülk sahibi, vergi veren insanları ve kralın meclisten onay almadan vergi toplayabilmek için bulduğu bazı yöntemler var. Tabii o dönemin İngiltere'sinde vergilerinin hesabını soran insanlar var. O yüzden de hop birader ne oluyor, siz bu yıllık vergiye nasıl dönüştürürsünüz gümrük vergisini diyorlar ve parlamentoda krala yönelik itirazlar yükseliyor. Burada bir diğer gerilim de dini otoritenin sınırlarıyla alakalıydı. Ne dedik? Yani Anglikanlık İngiltere'nin bir nevi resmi dini gibi bir şey. Ulus fikri o zamanlar ortada olmasa bile din üzerinden toplumların birbirinden ayrışabildiğini görüyoruz. İngiltere'de Anglikanlık, İrlanda'da Katoliklik çok baskın. İskoçya'da da Protestanlık ve işte Presbiteryenlik dediğimiz daha böyle Kalvinist ve ne diyelim bunlara bir dini otorite figürüne karşı olan, dini otorite figürüyle barışık olmayan bir mezhep var. Papa gibi bir lider olmasını kabul etmiyorlar. Bu niye önemli? Çünkü o dönemde kralın çok sevdiği ve kralla birlikte çalışan bir başrahip var. Canterbury'nin başrahibi William Laud. Bu adam bir şey yazıyor. Tam namaz hocası gibi düşünün. Bir ortak dua kitabı yazıyor ve bu ortak dua kitabını işte bütün kiliselerde bu dualar edilecek diye İskoçya'da da hani zorla bütün kiliselerde okutmaya çalışıyorlar. Tabii İskoçya'dakiler de buna karşı itiraz ediyorlar ve ayaklanıyorlar. Kralla bir savaş başlıyor orada. Hatta 1640 yılına geldiğimizde Kuzey İngiltere'nin bazı kısımlarını İskoçlar ele geçiriyorlar. Yani ciddi bir savaştan bahsediyoruz. Kral da bu savaşı finanse etmek için meclise gitmek zorunda. Meclisi topluyor. Diyor ki vergileri arttırmamız lazım. Savaş var. Savaş için para bulmamız lazım. Ama burada Avam Kamarası bu işi bir fırsata çevirmeyi tercih ediyor. Diyorlar ki tamam, vergileri yükseltebiliriz ama bizim bazı şartlarımız var. Nedir o şartlar? 1. Bundan böyle kafana göre vergi yükseltemezsin. Çünkü 11 yıl boyunca meclisi toplamadın ama kendi kafana göre vergiler uydurdun. Yani işte o ship money dediğimiz acil durumlarda toplanan parayı senelik bir vergiye dönüştürdün. Bundan sonra bunu yapamazsın. Başka işte bizim sevmediğimiz bazı komutanlar var. Onları görevden alacaksın. Başka işte bu başrahibi de görevden alacaksın, William Laud'u. Çünkü hani bütün sorunu o çıkarttı zaten. Yani kralın önüne sevri dayatıyorlar bu adamlar. Diyorlar ki ya bu dediklerimizi yapacaksın ya da hani biz senin vergiyi arttırmana izin vermeyiz. Kral ne yapıyor? Kral meclisi basıyor askerlerle birlikte. Diyor ki böyle iş mi olur? Meclisi dağıtıyorum diyor. Ama kralın meclisi basması ne anlama geliyor? Bir tarafta parlamentaristlerin, bir tarafta royalistlerin, yani kraliyetçilerin olduğu İngiliz İç Savaşı'nın başlaması anlamına geliyor. Tarihlerde 1642'yi gösteriyordu. Şimdi kral parlamentoyu basıyor ama kontrolü eline alamıyor. Yani Londra'nın hakimiyeti kralda değil, kral şehri terk etmek zorunda kalıyor ve hani Londra'nın uzağında ordusunu tekrar toplayıp parlamentoculara karşı yeni bir saldırı düzenlemeye çalışacak. Ama bu sırada da parlamento içerisinde farklı gruplar krala karşı güçlerini birleştirmiş durumdalar. Kral bir, Anglikan kilisesini yanına almış durumda. İki, askerler, yani kendi komutanlarını, kendi şövalyelerini yanına alabilmiş durumda. Onlara da tabii ki dağıttığı bazı siyasi rantlar var. Ama iç savaş 4 yıl sürecek ve o 4 yıl boyunca zaten hani net bir şey ayrımı olmayacak. Aristokrasi krala karşı ya da işte burjuva aristokratlara ve krala karşı diye bir durum söz konusu değil. Hatta ve hatta kraliyet fikrine de karşı değiller. Sadece mevcut krala karşılar. Bunu unutmamak lazım. Parlamentocular içinde iki hizip var. Birisi bağımsızlıkçılar, biri presbiteryenler, tıpkı İskoçya'dakiler gibi. Ama bu iki hizbi birleştiren bir adam var. O önemli. Oliver Cromwell. Cromwell ne yapıyor? Bu iki hizbi birleştiriyor. Krala karşı savaşıyor. 1646'ya geldiğimizde Charles'ı yeniyorlar. Charles da teslim oluyor ve artık İngiliz İç Savaşı bitiyor. Kral bu arada o iki hizipten presbiteryenlerle anlaşmaya çalışıp tekrar başa geçmek istiyor. Bunun da üzerine Oliver Cromwell krallığı feshediyor. Burada Cromwell ne yapıyor? Hem meclisteki Lordlar Kamarası'nı feshediyor hem de kraliyeti feshediyor. Bir nevi bir cumhuriyete geçiliyor. İngiltere bir konsülle yönetilmeye başlanıyor. O cumhuriyetin başında da Cromwell var. Cromwell 1658'e kadar hükmediyor. Biraz aydınlanmacı despot bir adam ama asıl önemli olan burada şu: Cromwell halk tarafından hiç sevilmeyen bir adam. Yani istersen cumhuriyet ilan et, halk sevmeyebiliyor. Halkın iktidarı demen bir anlam ifade etmiyor. Cromwell bu esnada bir de mahkeme kuruyor. Bu mahkemede kralı yargılıyorlar ve kral 1648'de idama mahkum ediliyor ve kafası kesilerek öldürülüyor. Tabii o zamanlar giyotin olmadığı için cellat vasıtasıyla o kelle yerinden ediliyor. Yani şöyle diyeyim, millet kendini parçalıyor. Büyük bir yas tutuluyor. Yani o kral kaybetti savaşı ama sırada meydanda büyük bir yas hakim. Yani insanlar evet belki kraliyetin feshedilmesine çok ciddi tepkiler vermemiştiler ama kralın ölümü herkesi derinden yaralıyor. Bunu unutmamak lazım. Çünkü 10 sene sonra Cromwell öldüğünde o dönemin vakanüvislerinden bir tanesi şey diyor. Sokaklarda köpekler dışında ağlayan, uğuldayan kimse yoktu diye bir cümle kuruyor. Yani Cromwell hiç kimsenin sevmediği ama kral başta istenmese bile herkesin bir nevi ilahi bulduğu, ilahi konumundan dolayı da saygı duyduğu bir pozisyona sahip.
Değeri gidince anlaşılmış diyebilir miyiz?
Ya değerinin anlaşılmasından ziyade burada şu var. Hani kraliyetin Tanrı tarafından verildiğine dair bir inancı var ya, yani kut inancı gibi bir şey. Dolayısıyla kraliyette bir ilahilik var. Oysa Cumhurbaşkanı dediğin şey zaten insanların seçmesiyle geldiği için ilahi değil, çok bu dünyadandır. Yani değerli görülmez. Zaten bu yüzden de o dönemde işte birazdan konuşacağız. Hobbes ve Locke gibi isimlerin yazdıkları çok tartışmalar yaratıyor.
Cromwell bu kadar sevilmemesine rağmen veya bu kadar aydın despot olmasına rağmen hiçbir isyana karşılaşmıyor.
Evet, çünkü güçlü. Yani güçlü bir ordusu var. Kralı da yendi zaten o orduyla. Ama ne olmuştu? İşte yani birleştirdiği parlamento güçleri içerisinde bir kısmı kralla anlaşmak isteyecek pozisyondaydı. Onları bastırması gerekiyordu. O yüzden de şey yapıyor. Kendi parlamentosuna darbe yapıyor mesela. O darbe sayesinde gücünü katlayabiliyor. Cromwell Charles'tan daha fazla vergi topluyor. Hollanda ile rekabet var. O dönemin uluslararası ilişkilerinin en önemli olayı bu. İngiltere ve Hollanda arasında bir ticaret savaşı var. Bu ticaret savaşları tabii ki kendini normal savaşlara bırakır hale geliyor. O normal savaşların finanse edilmesi için de Cromwell iktidarında Charles'ın neredeyse iki katı kadar vergi toplanıyor. Hatta halk arasında Cromwell'in sevilmeme sebeplerinden de bu. Yani Cromwell laneti derler. O dönemden bugüne kadar hala hatırlanan bir şey. Neleri var neleri yoksa çöküp savaşa yatırmış bir adam. Cromwell öldükten sonra da tekrar kraliyete dönülüyor. Ve burada işte 2. Charles'ın dönemi kendisinden önceki dönemlere kıyasla çok sakin ve huzurlu geçiyor aslında İngiltere için. Çünkü parlamento ile anlaşarak başa geçmiş. Dolayısıyla vergi konusunda ya da savaş konusunda parlamentonun sözünden çok çıkmayan bir adam. Yaklaşık 25 sene boyunca da ülkeyi sessiz sakin bir şekilde yönetiyor.
O zaman İngiltere halkıyla kral arasındaki bu balayı da kısa sürüyor.
Kısa diyemem, 25 sene bence bayağı uzun. Yani bayağı bayağı uzun. Ne kadar uzun olduğunu tahmin edebiliyoruz bence. Şu önemli. İkinci Charles da yine Hollanda ile ticaret savaşlarına devam ediyor. Hollanda ile savaşını finanse edebilmek için de Charles Fransa'dan yardım istiyor. Fransa'dan savaşı fonlamak için para istediğinde Katolikliğe geçeceğini vaat edecek kadar o savaşı önemseyen bir adam. Hatta kardeşi James de direkt Katolikliğe geçmiş birisi. Ama tabii bu Katoliklik meselesi Charles öldükten sonra çok daha büyük bir meseleye dönüşüyor. Çünkü Charles ölünce veliahtı erkek bir çocuğu olmadığı için kardeşi James oluyor. James tahta geçince de parlamento karışıyor. Bir dakika diyorlar. Biz Katolik bir kral istemiyoruz başımızda. Burada işte o Whig ve Tory'ler vardır ya, İngiltere siyasi tarihinde sürekli bahsederiz. Onların doğuşu tam olarak bu döneme tekabül ediyor. Kral Charles öldükten sonra yerine Katolik olduğu herkesce bilinen James'in geçmesi oluyor. Burada parlamento içerisinde şöyle bir tartışma oluyor. Yani Katolik birisi İngiltere'ye kral olabilir mi? Olursa da nasıl olacak? Tory'ler diyor ki Katolik birisi kral olamaz. Kralın Anglikan kilisesine mensupluğu baskın bir şekilde görünür olmalı ve iktidarda da gücün çoğunluğu kralda olabilir. Yani monarşinin gücü yüksek olmalı ama o monarşi sembolik olarak Anglikan olmaya devam etmeli. Whigler ise diyorlar ki parlamento daha güçlü olsun, dini alanda daha toleranslı bir yönetimde olabiliriz diyorlar. İşte o zamanki Whigler daha sonra Liberal Parti'ye dönüşüyor ki hani isimleri Whig kalmaya devam ediyor. Tory'ler ise Muhafazakar Parti'ye dönüşüyor. Bu iki ayrım önemli çünkü Thomas Hobbes'un görüşlerinin Tory'lere yakın olduğunu, John Locke'un görüşlerinin ise Whig'lere yakın olduğunu göreceğiz. James'in kral olmasını istemeyen parlamento kızı ve damadını çağırıyorlar Hollanda'dan. Diyorlar ki biz bu adamı istemiyoruz. Gelin siz yönetin ve işte karşılıklı bir Bill of Rights imzalanıyor. Yani Haklar Sözleşmesi imzalanıyor. O sözleşme de hatırlayacaksınız 1. Charles'ın İskoçlara karşı vergi toplamak için meclisi çağırdığında önüne konan bazı maddeler vardı. O maddelerin benzerleri yine geliyor. Parlamentonun onayı olmadan vergi toplanmayacağı kesin bir karara bağlanıyor. En az 3 yılda bir parlamentonun toplanması şartı getiriliyor. Parlamentoya serbest seçimlerle insanların seçilebilmesinin yazılı ve yasal bir dayanağı oluşturulmuş oluyor. Bu şekilde James kovuluyor, Fransa'ya kaçıyor ve yerine Hollanda'dan kral ithal etmiş oluyorlar. Aslında şanlı devrim kısmı sadece anlattığım bu son paragrafla alakalı. Çünkü herhangi bir savaş olmadan, kan dökülmeden kral değiştiriliyor. Yerine bir başka kral geliyor. Bir nevi darbe aslında ama başarılı olan her darbe bildiğiniz üzere devrim kabul edilir. Bu da onlardan birisi oluyor. Asıl burada bu videoyu çekerken tartışmaya açmak istediğimiz mevzuya burada geldik Yaşar.
Abi ilk olarak 1646-48 arasında bir boşluk var.
Evet.
Birincisi bu dönemde ne oluyor? İkincisi bu cumhuriyet fikri nereden çıktı? Yani çok aslında erken de bir tarih.
Ya evet şöyle, şimdi burada 1646'da savaş bittikten sonra ne yapılacağına karar verilmeyen 2 yıl var senin de dediğin gibi. Bu 2 yıl içerisinde hani resmi ve genel kabul görmüş bir siyasi otoritenin olmayışı hem bir yandan savaş yıllarıyla birlikte bir kaos getirmiş oluyor ama daha da ötesinde çok avantgard fikirlerin doğmaya başladığını görürüz. Mesela Baptistler çıkıyor. Bunlar diyorlar ki doğar doğmaz çocukları vaftiz ediyoruz ama onların büyüdüklerinde aklı başında bireyler olarak Hristiyanlığı seçmesi gerekiyor. O yüzden erginliklerinde, yetişkinliklerinde tekrar vaftiz olmaları gerekir diyen bir tarikat çıkıyor. Bir taraftan işte Digger'lar var mesela. Bunlar diyorlar ki ya biz köyde mülkiyeti eşit paylaşarak bir nevi komünizm öncesi komünist bir hayat yaşayan bir ekip çıkıyor ortaya. Sadece dini değil siyasal alanda da farklı farklı fikirlerin doğduğunu görüyoruz. Mesela toplumsal cinsiyet eşitliği tartışmaları bile var. Yani hani feminizmin doğmadığı bir dönemde 17. yüzyılda insanlar İngiltere'de toplumsal cinsiyet eşitliğini tartışabiliyorlar. Dolayısıyla kaos ortamı bir anlamda uç fikirlerin yeşermesine de müsaade eden bir ortam oluyor. Zaten o parlamento içerisindeki yönetici elitler de bir dakika ya, biz hani kralı alaşağı ettik ama hani bu kadar serbestlik de fazla diyerek bir nevi otoriteyi yeniden çağırmak gerektiğine karar veriyorlar. Yani o 2 yıllık boşluk döneminin, kaos döneminin çıktısı otoritenin yeniden güçlü bir şekilde tesis edilmesi oluyor. Burada iki isim çok önemli. Bir tanesi Thomas Hobbes, Leviathan kitabının yazarı. Diğeri de John Locke. Yani John Locke o dönemde parlamentoda da önemli isimlerden bir tanesi presbiteryenler içerisinde. Ama ikisinin görüşleri birbirinin taban tabana zıttı diyebiliriz. Aslında ikisi de toplumsal sözleşme fikrinin kurucularından. Ama Thomas Hobbes diyor ki insanlar doğa durumunda birbirlerine karşı güvenilir değildirler. İnsan insanın kurdudur diyor. Dolayısıyla doğa durumundan kurtulmak insanların daha güvenli bir hayat yaşaması için elzemdir. Bu doğa durumundan çıkış neyle mümkün? İnsanların bireysel özgürlüklerini feda ederek, yani bir üst otoriteye teslim ederek güvenliklerini sağlama almaları gerekir diyor. Hobbes'a göre toplumsal sözleşme böyle bir şey. Şimdi bunu söylediğinde hem kraliyet taraftarları hem parlamentocular Hobbes'a kızıyorlar. Çünkü kraliyet taraftarları diyor ki bir dakika ya, kral dediğin öyle insanların toplumsal sözleşmesiyle başa gelen biri değildir. Tanrı tarafından seçilmiş kişidir kral. Sen onu bütün o büyüsünü bozup yeryüzüne indiremezsin. Ama parlamentocular da diyor ki bizim özgürlüklerimiz güvenlik karşısında feda edilebilecek kadar basit değerler değil diyorlar. John Locke da Hükümet Üzerine İki İnceleme kitabında aslında bir nevi Hobbes'a cevap vermiş oluyor.
O da Hobbes gibi siyasi otoritenin paylaşımının bir toplumsal sözleşme meselesi olduğuna vurgu yapıyor ama Locke'a göre insan doğası güvenilmez değil, daha rasyonel ve barışçı. Rasyonel ve barışçı olduğu için de kendisini güvende hissetmesi için özgürlüğünden feragat etmesine gerek yok. Ya burada John Locke'un kastettiği özgürlüklerin başında da aslında mülkiyet özgürlüğü geliyor. Yani bir yandan kendi canın, bedenin var ama bir yandan da mülkiyet özgürlüğü. Çünkü demokrasi de o dönemde mülk sahipleriyle kısıtlanmış bir rejim olduğu için, yani sadece mülk sahiplerinin, vergi ödeyenlerin oy kullandığı bir dönemde olduğumuz için John Locke'un özgürlüğü mülkiyet üzerinden tanımlaması yine şaşırtıcı değil. Çünkü özgürlük, piyasa, serbest piyasa, kapitalizm bu gibi fikirlerin öncülüğünün başladığını göreceğiz John Locke'ta.
Bütün bu şanlı devrim tartışmaları da vergiyi arttırmaktan çıkıyor.
Tabii yani orada vergi ve mülkiyet, yani kralın ekonomiye ne kadar müdahil olabileceği tartışması tüm tartışmayı başlatıyor. Burada şunu da konuşmamız lazım. Yani İngiltere'de bir parlamento vardı. Daha öncesinde de vardı. Parlamento bu şanlı devrimle birlikte kralın da üstünde bir yetkiye sahip olduğunu tescillemiş oldu. Ki bu çok önemli bir mesele. Çünkü parlamento ilk etapta 13. yüzyılda bir hani danışma meclisi gibi toplanıyor. Burada parlamento nereden geliyor? Parle Fransızcadan da bilirsin, konuşmak demek. Hani konuşulan ortam, konuşulan yer. Burada insanlar hem kralın danışmanları, kralın yakın şövalyeleri hem de o dönemde borough deniyor. Aslında içinde ticaretin döndüğü yerleşim yerlerinden temsilciler gidiyor kralın meclisine ve o mecliste krala danışmanlık veriyorlar. Yani bir nevi kral filancaya savaş ilan etmek istediğinde ilan et ya da etme diyebiliyorlar. Burada da tabii işte savaş ilan etmek vergiyi gerektirdiği için hani vergiyi veren hesabını sorar mantığı yavaştan başlıyor. Ama burada şunu karıştırmamak lazım. Yani danışma meclisi olarak parlamento 13. yüzyılda İngiltere'de vardı. Osmanlı'da da benzer formatta belki işte kubbe altı divanı vardı. Nasıl oldu da birinden bugünkü modern demokrasinin öncüsü olan parlamento doğdu da Osmanlı'daki sürekli bir danışma kurulu olmaya devam etti? Yani kurum aynı kurum olarak başlamasına rağmen neden biz bugün İngiltere'yi örnek olarak kabul ediyoruz da işte Osmanlı'daki divanı örnek kurum olarak saymıyoruz? Bu önemli bir mesele. İngiltere'de farklı olan hikaye bu danışma meclisi olarak başlayan kurumun siyasi gücünü sürekli arttırarak sadece bir danışma meclisi olmaktan çıkıp artık siyasi otoriteye dönüşme hikayesi. Osmanlı'da hiçbir zaman o vezirlerin toplandığı divan padişaha hesap sorabilecek ya da padişahın kararlarını etkileyebilecek bir mekanizmaya dönüşmemişti. İngiltere'de şanlı devrimle birlikte parlamento kralın da üstünde bir güce dönüşmüş oluyor. Bütçeyi belirleme, vergiyi toplama, vergiyi toplamayı belirlediği için de aslında savaş çıkartabilme yetkileri parlamentoda olmuş oluyor. O yüzden mesele doğrudan o kurumun var olup olmamasında değil. O kurumun ne kadar kralı dengeleyebildiği, denetleyebildiği, krala hesap sorabildiği, hatta yeri geldiğinde kralı değiştirebilecek kadar yetki sahibi olabildiği ile alakalı. Burada da tabii iş dönüp dolaşıp nereye bağlanıyor? Osmanlı döneminde Padişahın gücü sınırsız. Ordu gücü, askeri gücü sınırsız. Ama İngiltere'de sen şey dedin ya, kral lordlar içinde bir lord gibi. Çünkü her lordun zaten kendi ordusu olabilecek kadar güçlü. Osmanlı'da öyle değil. Osmanlı'da ayanlar dediğimiz vergi toplayan elitlerin bile askeri güçleri çok zayıftı. Sonra yükseldi tabii. Ne gibi bunun örneği? Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın Mısır'dan ta işte Kütahya yönlerine kadar oğlu İbrahim'in gelmesi gibi. Dedik ve böylece aslında bugün şanlı devrimi, şanlı devrim derken aslında oradaki tarihsel hikayeden çok orada İngiliz demokrasisinin gelişimini ve parlamentonun kraldan daha üstün bir konuma gelişini konuştuk. Bu aslında anayasacılık hareketlerinin ilk örneği, ilk başarılı örneği de diyebiliriz. Bunun niye önemli olduğunu konuşmamız lazım. Yani dünyaya etkilerini konuşmamız lazım. İngiltere'de bu olaylar olurken bir yandan da İngiltere Hollanda ile ve diğer Avrupalı ülkelerle birlikte dünyanın geri kalanını sömürgeleştirmeye başlamıştı bu dönemlerde. Sömürgelerinden bir tanesi de Amerika biliyorsunuz. Amerika'da da İngiltere'deki bu parlamentoculuk devralınmış oluyor ve oraya işte Britanya'dan giden kaçaklar diyelim, orada artık kendilerine yeni bir cumhuriyet kuruyorlar. Bunu da önümüzdeki videoda anlatacağız. Amerika'nın bağımsızlık savaşı ile birlikte anlatacağız.
Biraz da bu parlamenteristlerin İngiltere'de kazanması tarihsel koşulların bir ürünü gibi geldi. Çünkü Hollanda ile olan bir ticaret savaşından bahsettin. İngiltere'nin denizler üzerindeki artan hegemonyası ve zenginleşmesi. Yani doğalında da orada proto bir burjuva sınıf, tüccar sınıfı, kralın otoritesini sınırlayacak bir şehirli zengin sınıfı oluşuyor gibi.
Evet ya, aslında bu şey dedik ya, borough dedim ben ilk seçim bölgesi tanımı için. O borough dediğin burg'dan geliyor. İngiltere'deki şehir diyelim. O burg'dan seçilen kişilere ne deniyor? Burgess deniyor. O Burgess de işte zamanla ekonomik gücü orta sınıf diyebileceğimiz bir sınıfa ait olması ve işte ticaretle iştigal edişi üzerinden İngiltere'deki o burjuvanın doğuşunu simgeleyen insanlar aslında. Dolayısıyla hani hep şey denir ya, demokrasi bir burjuva rejimidir. İngiltere'deki hikayeye baktığımızda da parlamentonun doğuşundan itibaren burjuva diyebileceğimiz sınıfın yükselişinin hikayesini okumuş oluyoruz aslında. Ama bir taraftan da şey de çok önemli. Ya Hollanda ile İngiltere arasındaki savaş. Çünkü bu şanlı devrim isimlendirmesine bazıları itiraz ederler. Şanlı devrim dediğiniz işte Hollandalı birinin çıkıp İngiltere'de bir darbe düzenlemesinden ibaret diye tanımlayanlar da oluyor. Tabii ben bu görüşe katılmıyorum. Çünkü hani devrimin arka planını anlattık ve sonuçlarını anlattık. Ortada temel bir iktidar paylaşımı ile ilgili tarihsel bir meselenin olduğunu ortaya koyduk. Çünkü ta 1. Charles döneminde talep edilen haklar 40 sene sonrasında işte William of Orange'ın gelişiyle birlikte kabul edilmiş oluyor. Bir anda gerçekleşmiş, kral ithal etmekle sonuçlanmış bir darbeden ibaret bir hikaye değil. Artık videonun sonuna geldik. Yaşar kameranın arkasında sorularıyla birlikte bizimleydi. Önümüzdeki videoda Amerikan bağımsızlık mücadelesini konuşacağız.
Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, videoyu paylaşmayı unutmayın. Ve ayrıca kanalımıza Patreon'dan ya da YouTube katıl üyesi olarak da destek olabilirsiniz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. İyi seyirler.